Beşinci soruda bize bir parçalı f fonksiyonu verilmiş. Buna göre verilen limitteki işlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi şurayı bir inceleyelim önce. ikiye soldan yaklaşıyormuşum. X yerine bunu yazıyormuşum. Burası ne geldi? F içinde f ikinin solu geldi. Peki f ikinin solu nedir? ikiye soldan yaklaştığımda şunu kullanıyordum. X yerine iki yazdım. dört eksi ikiden iki geldi. Yani birinci ifadeden bana f ikiyi soruyor. Şimdi ikinci ifadeye bakıyorum. Bu da nedir? F fonksiyonu içinde f iki artıdır. ikiye sağdan yaklaştığım zaman şunu kullanıyordum. beşten iki çıkardım. Cevap üç geldi. O zaman burası da üç gelir. Buradan da bana ne soruyor? f üçü soruyor. Aradaki işaret de artı. F iki ve F üçü bulup birbiriyle toplayacağız. Şimdi eşitliklerde nereyi kullanıyorduk? Şurayı kullanıyorduk. O zaman bunun cevabı beş eksi iki gelir. Artı dedim. F üçün cevabı da ne gelir? beş eksi üç gelir. Toplamayı yaptığımızda cevabım beş gelir. B şıkkı.